Tahsin.
He.
Ne kokuysun?
Güzel bir koku vardır.
Hadi oradan lan.
Kız.
Sen bugün burada kalacaksın. Kar beş karış olmuştur. Ben bu havada kimseyi yola bırakmam.
Gitmem gerek.
Mümkünü yoktur. Kar çoktur. Ne atlı ne de atlı kızak gider.
Çok mu hoşuna gitti?
Katlanarak büyüyen enerji tüketim ve ithalatımızın dış ödemeler dengesi üzerindeki etkisi giderek artmaktadır sevgili dinleyiciler. Bu şartlarda etkisinin önümüzdeki yıllarda azalmayacağını düşünmek yanlış değildir. Mevcut enerjiyi ve enerji potansiyeli ve enerji tasarrufu gerekmektedir.
Hediye olmasaydı sana verirdim. Kusura bakma, onu yerine koyalım.
Enerji tasarrufu aynı işin daha az enerji
Sen de ver. Hadi düdük sende kalsın. Düt. <laughs> Günaydın Tahsin kardeş.
Bugün yola gidilmez. Sen burada kal.
Ne olacağım ben şimdi?
Allah'ın işine karışılmaz. Burası hep böyledir. Kar yağdı mı durmak bilmez. Bekleyen vardır.
Yok ama gidip görevime başlamam lazım.
<laughs> Sen burada kaldı. İşte görürsen. Her taraf mühür kar.
Ee, şey, tuvalet nerede?
Ha?
Tuvalet!
Ha, evin arkasında.
Sevgili, sana bu satırları Ağrı'nın yakınca köyünden yazıyorum. Üç gündür kar yağıyor. Yollar kapandı. Tayin edildiğim yere henüz varamadım. Belki yolu açan bir dozer çıkar gelir, beni kurtarır. Ne yapsam, ne etsem, üşüyorum. Üşüyorum sevgili.
Kimdir o?
Şehmuz, ben.
Hoş gelmişsin.
Hoş gelmişsin. Başım gözüm üstüne.
Aleykümselam.
Minder koy.
Evedir, Aladağ'a gidecek.
Hmm. Sağ ol.
Bir şey değil. Ben sizi tanıdım. Daha önce karşılaşmıştık.
Mümkünatı yok.
Ağrı'dan gelirken minibüste, hatta şoför sizinle konuştu.
Sözün doğrudur. Eyvallah.
Güle güle. Yiğit adamdır Şeyhimiz. Karın altını, bastığı yeri bilir. Ayıdan kurttan korkmaz.
Güzel kokuyor. Hoş.
Benden güzel.
Yok. Gel. He? Şşt kız oynama. Kız. Bir dakika. Şşt. Bak. Bak kız. Bak.
Festivale Türkiye'den yapımcı, senarist ve sanatçılar da katılıyor. Türkiye-Macaristan Kültür Değişim Programı uyarınca yarın Ankara'da bir Macar resim ve heykel sergisi açılacak. Zendentre Sanatı adlı sergi, Ankara Devlet Resim ve Heykel Müzesi'nde yirmi Temmuz'a kadar açık kalacak.
Adın ne senin?
Hakkı.
Macaristan'ın başkenti Budapeşte yakınlarındaki Zendentre kasabasında yaşayan
Ya senin?
Bingöl.
sanatçıların eserlerinden oluşan sergi, bir on beş Ağustos tarihlerinde de İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Galerisi'nde açılacak.
Çok sevdin o aynayı galiba. Sana vermek isterim ama hediye. Hatırası var.
Brezilya'nın güneyindeki Sao Paulo eyaletinde tarım işçilerini taşıyan
Ne oldu Tahsin kardeş?
Önemli değil.
Gel. Gelir misin? Sizlere de yük oldum, kusura bakmayın.
Seni rahat ettiremedik herhal. Senin keyfin başım gözüm üstüne. Sen yakıncanın ağır misafirisin.
Acımadı mı?
Yok.
Kaç aylık hamilesin?
Dört beş vardır.
Burada canın sıkılmıyor mu?
Yok. Kar durdu, artık gidersin ha.
Zeynel dayı, Tahsin kardeş!
Ne var Derman?
Kar durdu, artık gidebilirim.
Mürvet kızım, bir gün daha bekleyek. Kara kışa yiğitlik olmaz. Yarın bakarız kar durumları ne vaziyette, ona göre yola çıkarız.
Ne olursa olsun götürün beni.
Bu hava kar topluyor. Yine başlar.
Beni götürün, bu iyiliğinizi hiç unutmam. Yoksa burada çıldıracağım.
Buraların kışına akıl sır ermez. Bakarsın çığ düşer, ayı var, kurt var, fırtına var. Durduk yerde bir de elimizdeki candan olmayalım.
Bütün sorumluluk bana ait. Ne olur, göreve başlamazsam maaş alamam ki. Beni götürün.
İhtiyarlara haber sal, gelsinler konuşak. Ne edek, ne diyorsunuz? Bacıyı götürecek miyiz? Götüreceksek nasıl götüreceğiz, onu anlatın.
Kadın başıyla onca dağın başını yayan yürüyecek değil ya.
Ne malum, belki yürür.
Bir kere bacı buraların adamı değil, hamlar yolda kalır.
O halde nasıl edeceğiz? Sırtımıza alacak değiliz ya. Ata katıra bindirsek bu kışta kıyamette at da katır da gitmez. Karda ayağı kırılır.
En iyisi kar kızağıyla götürmek. Üstüne eşyasıyla kendini oturturuz, iplerle çekilir olur biter. Sen ne diyorsun Şahmuz?
Zor iş. Bu hava bozacak. Bir deneyelim.
Hazırlan, gidiyorsun.
Sağ olun.
Çekil eller! Hiç insan görmediniz. Allah Allah!
Dağılın! Hadi dağılın! Ne duruyorsunuz la? Hadi! Allah!
De hadi fazla egleşmeyin. Hayırlısıyla yola düşün. Kar geliyor ya. Yine de Allah büyüktür.
Kusura bakmayın, size yük oldum, sağ olun.
Estağfurullah. İnsaniyetlik borcu. Kırk yılın başında köyümüze bir yolum düşmüş.
Hoşça kalın.
Yolun açık olsun. Şehmuz'un izinden ayrılmayın.